Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, iki gündür, üç gündür arkadaşlar çok büyük bir sıkıntıyla uğraştık. O yüzden kayıt gelmedi. Onları toparlamaya çalıştık. Ee, biri biz, bizi biri telif attı. Ve bu telifi de onayladılar. Üç tane videomuzu kaldırdılar. Ee, bu sefer o teliflerden kurtulmak için e, onlarla uğraştık. Kapak fotoğraflarını değiştirdik. Daha doğrusu zaten telifleri de kapak fotoğraflarından yemişim. Ee, işin açıkçası ben kapak fotoğraflarını internetten hep indiriyordum. Ee, hani bu kapak fotoğrafı sistemini çözene kadar. Baktık bu kapak fotoğraflarını başka biri daha kullanıyormuş. O bize telif attı. O telif attığı için şimdi kapak fotoğraflarını ben kaldırdım. Kapak fotoğraflarının hepsini hazırlamaya çalıştık. E, bir kalkan videoları toparlamaya çalıştık. Ettik, eyledik derken bu bizim iki günümüzü, üç günümüzü aldı. O yüzden bu süre zarfında kayıtlarımız silindi. Ayrıyetten kayıt atamadık. Bir paylaşım yapamadık. Şimdi işte ufak hem bir açıklama şeklinde hem de ufak bir, e, bir manda avı yapacağım. Yanlış hatırlamıyorsam son avda manda avı istemiştiniz benden. E, bir manda avı yapacağım. Ondan sonra e, sırayla yine eskisi gibi teker teker manda avı gelecek, bilginiz olsun. Şimdi önümde e, bir tane güzel bir manda var. Mitik. Ama bunlar buradan kaçacak mıdır? O var tek sıkıntı. Ee, önemli diyor. Şu çok zor dedi. Şu çok zor dedi. Nereye gitti bu? Yat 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 yat. Şurada bir tane manda vardı. Mitik yazıyordu. Şu. Attım. Güzel bir atış. Temiz bir atış. Yani muhtemelen onu da aldık gibi ve düştü. Çok iyi. Demek ki güzel bir atış yaptık ona. Bunun kilosu az. Bunu o yüzden atmayacağım. Şurada bir tane daha var görünüyordu ama ona atmayı düşünmüyorum. Bu akşam tekim. Ya biraz ona canım sıkıldı ister istemez. Telif yedik. İşte ya nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Tam böyle hani sayfamız hareketlendi, izlenmelerimiz toparlandı. İşte bizi izleyenler videolarımızı beğenmeye başladı vesaire. Şimdi pat o olunca insan ister istemez böyle bir modu düşüyor. Bir canı sıkılıyor. Ee, o yüzden hani çok da yani birkaç gündür de kayıt da atmak istemedim. Bizim hatamız işin açıkçası. Kimsenin bu konuda bir suçu yok tabii ki. Yani bizim aslında bu işi yapıyorsak bunları da hazırlamamız gerekiyor. Ama işte ne yazık ki işte çalıştığımız için e, gerçek hayatta da farklı bir işe çalışıyorum. Akşam geliyorum, kayıt hazırlıyorum. Gündüz işe gidiyorum. Hafta sonu aynı şekilde derken hani bir e, yorgunluk olduğu için bari dedik hani bir tarafı kolay yapalım. Ama o kolaylık da işte bize daha çok başımızı ağrıttı.
E, nasipmiş. Yapacak bir şey yok. O son iki üç videomuz gitti. Yenilerini çekeceğiz. Daha güzel olacak. Ee, benden farklı hayvan videoları isteyenler olmuştu o yorumlarda. Ama arkadaşlar silindiği için, telif yediği için ne yorumlara bakabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. Sizlerden ricam tekrardan o yorumlarda paylaşın. Ee, ben de ona göre e, tekrardan kontrol altına alayım. Baştan onları da sizler için çekimini yapalım. Ee, şimdi yanlış hatırlamıyorsam manda yeri sormuştunuz bana. Haritanın ismini zaten paylaşacağım. Mandalar genelde arkadaşlar bu bölgelerde oluyor. Kaplan bölgesi zaten. Ama genelde saat e, on iki ile üç arası bura e, onların su içme yeri. Buraya gelip al hayvan vurabilirsiniz. Sol akciğer, organ, altın, e, mitik dedi. Bu neye mitik dedi peki buna? Boynuzdan kaynaklı muhtemelen dedi. Olsun, güzel hayvan. E, hasat et desek bunun neye hasat edeceğiz? Tıp. Bakalım bizim mandamız var mıymış burada? Burada mandamız yok. Bufalomuz var. Gri kurtumuz var. Kahverengi ayılarımız var. Şu yerine onu ya da etmeyelim. Biz bundan yine vururuz. Devam edelim. Ben hasat yapacaksam şimdi mandadan değil ama kaplandan ve timsahtan yapıp güzel bir ev yapıp oralara bunları sergileyeceğim. Şimdiki bir sonraki planım aslında bu. Bunları zaten yaparken de muhtemelen e, kayıt altına alırım. Sizlerle beraber paylaşırım. Şimdi sıralı şekilde bakalım. Geç, geç, geç. Çok büyük güzel bir sürü aslında. Çok güzel bir sürü. Buradan atışımız da var buradan net şekilde. Yine o en son aldığım tüfeği kullanıyorum şu anda. Zor. Zor. Kolay. Bunun mu kilosu iyiydi? Bunun kilosu iyi şu ortadakinin. Olmadı şu ortadakine bir atış yapacağız. Bu ne lan? Oo, şurada da bir sürü varmış. Çok güzel. Çok zor. Zor. Çok kolay. Kiloya göre atıyorum bu arada arkadaşlar. Hani kilosuna bakıyorum. Şöyle aralarında daha kilolu bir varsa arkadaş onu atacağım. Ama şimdi şuradaki de çok güzel. Şu. Bunu böyle güzel bir boynuz yakalarsak. Bunun da boynuzu güzel ya. Net atışımız var şuna. Şuna bir tane yapıştıralım mı ya? Oo, üç yüz aldık yanlışlıkla. Yo, yo, şu. yedi. O düşer. O güzel yedi. O güzel yedi. Karşıdakiler duymadı galiba. O bana mı geliyor? Evet, cidden bana doğru geliyor bu. Aslında güzel de attım. Oo, geldi. O düşecek ama. Tüfeği doldurduk. Bakalım tüfek doldurana kadar düştü mü dedim ama düşmedi.
Agresif. Ya bitecek bizi. Hoppa. Buradan git buradan. Hadi düş artık. Hop bir daha buradan. yirmi beş oldu. Hadi bir daha. Hop. Hadi bir daha. yirmi beş. Tamam, o düştü ya. O, o net düşecek. Şimdi burasının durumu neydi? Buradakiler kaçmadı. Bu hayvanımız zaten burada kendini atacaktır diye düşünüyorum. Bakayım. Aa, bunda iyi. O şurada bir yerde yattı diye düşünüyorum. Şu ileride bir yerde o yattı muhtemelen. Onun da boynuzu iyiymiş. Bunun da boynuzu iyiymiş. Bir tane de şunu atayım. Bu karşıdaki hayvanlar kaçmıyor yalnız. Çok güzel bir yer yakaladım. Tıkır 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 tıkır. Allah güzel iki tane hayvan aldık. Ve manda yeri isteyenlere tekrardan haritada gösteriyorum. Bölgemi şu bölgeye çadır kuruyorum. Bu bölgede saati ayarlıyorum. Ondan sonra buradan ya buraya ya buraya doğru oynuyorum ama genelde bu tarafa geliyorum. Çünkü hayvanlar genelde bu bölgeye doğru su içmeye falan çok yoğunluklu geliyor. O yüzden siz de geldiğiniz zaman bu bölgede av yapabilirsiniz çok net bir şekilde. Yani sıkılmadan tıkır tıkır. Bu şimdi burada sen şunu bir izle bakayım. Ama bu bu tarafa döndü. Yanlış görmediysem. Bakayım şöyle de. En son ne tarafa gittiğini de bilmiyoruz ya gerçi. Öbür tarafları atarken ama bu ormanın üstünde neyse köpek bulur zaten ya ona. Heh, geldim geldim hadi bul bana onu. Hadi ihtiyar hadi. Sen bulursun onu, başka kimse bulamaz. Uyarı çağrısı. Ya şu sürüde şu arkadaşın bir boynuzları iyi gibi ama onu da bir türlü... Bak gitti mi, hangisini seçti? Şu mu lan? Taşmış lan bu da. Yok değil. Kim? Yok. Ee? Tosun. Hadi bakalım sen bul. Biz burada devam edelim. Bu arada bu tarz sürülerde her zaman söylüyorum zaten. Bu oyunda tek başınıza oynamaktansa iki, en az iki kişi oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü sürüde yeni, yeni geliyor. İki tane ya da üç tane çok güzel hayvan oluyor. O da e, sıkıntı olabiliyor. O yüzden çok net iki tane hayvan alırsanız, e, pardon iki kişi olursanız çok güzel av yaparsınız.
Oyuna girenler çıkanlar olduğu zaman ufak bir laglanma oluyor. Ona yapacak bir şey yok. O gir çıklardan kaynaklı olan bir şey. Bakalım. Aa, nereye gitmiş bu? Akciğer, mide. Hayati organ olmadığı için gümüş. Hmm. Bu, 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 bu. Güzel de kilosu varmış hayvanın yalnız. Çok güzel kilosu varmış yani. yüz elli iki altınmış ama biz buna çok düz atış yaptığımız için aferin, övelim seni. Şimdi burada bir kan izi daha olacak. Olsun. İzle bakalım. Şu suya doğru inersek şu aşağıda bir yerde attım ben bunu ama. Ya şu tüfeği çok hoşuma gitti ya. Bu tüfekte o yüzden ikinci kaydı attım. Gerçi ilk izleyemeyenler de izleyemeyenler de olmuş olabilir işin açıkçası. Buldun mu sen kanı? Niye havlıyor? Acaba ayak izlerine mi takip geldi acaba? Bak. He, ne oldu? Buldun mu? Geliyoruz oğlum, tamam, sakin. Heh, ne oldu? Kan takibi. Buldu mu kan? Aslan be, buldu kanı bak. Aferin oğluma. Bu özellik var mıydı ya? Yeni mi geldi? Ben kanı gördükten sonra buna kan takibi yaptırabiliyorsunuz diye biliyordum. Bak onu da getirmişler. Güzel. Bu ne? Ulan seni görürsem atarım sana. Ha. Ama sana da iki kanka. Bununla atsam hışır ederim seni. Sana anca bununla atılır ki ya da yirmi iki L R'lik falan atılır sana. Sana başka atılmaz. Şimdi bu ee, o iki dediğim olay da şu. Hayvanları bilmeyenler için söylüyorum. Hayvanlarda klas olayı var. Hayvanların klasına göre tüfek seçmeniz gerekiyor ki doğru mermi, doğru tüfek işte olması gerekiyor. Doğru tüfek, doğru mermi, bir de ee, doğru noktaya atış yapmanız gerekiyor. Mesela benim bir önceki vurduğum manda aslında e, muhtemelen altınlı, yani gold'tu. Ama ben e, onu tam böyle vuramadığım için ister istemez o düştü derecesi. O yüzden mesela yapmanız gereken şu: hayati organa denk getirirseniz, doğru mermi, doğru tüfeğiyle kullanırsanız tam net puanında size verir. Ama işte benim gibi yanlış atış yaparsanız alamazsınız, bilginiz olsun. Şu an mesela önümüzde tekrardan var. Çünkü koşuyoruz, uyarı çağrısı verdi. Tamam, aferin tosunum, aferin oğlum, aferin benim oğlum, aferin benim oğlum. Sen bir dinlen bak. Bakalım hayvan için, için uygun olmayan cephane derken nasıl yani? Neyle attım ben buna ya? Hangi tüfekle attık biz buna? E, yo. Klası da dokuz. İhtimalsiz. Bak mesela bu da altın bu hayvanla ama hayvan e, uygun olmayan diyor. Klas dokuz. Benim tüfeğim de dokuz. E, anlayamadım niye öyle bir şey yaptı. Mesela bir önceki hayvanı kabul etti. Bunu kabul etmedi.
Normalde etmesi gerekiyor işte. Yani bu oyunsal bir hata da olabilir diye düşünüyorum. Gerçi hayvanın hayvanın da klasına bakmadım. Yani genelde mandalar dokuz ile yedi ile dokuz arası oluyor ve benim tüfeğimde e, yanlış bilmiyorsam klası dört ile sekiz arası. Aa, pardon, dört ile sekiz arası, o dokuzmuş. Buna üç yüz magnumla atmam gerekiyordu. Evet tamam. İşte dört ile sekiz arası bu klas tek kurşun olan, öbürü dokuz. O yüzden yine vermedi. Devam. Şimdi bunları da aslında biz dikkatli şekilde bakmamız gerekiyor ama işte ben bakamıyorum. Bakmıyorum. Bak mesela bu dokuz diyor. Bunları üç yüz magnumla yapıştıracağız. Şu öndeki iyi be. Ona attım. Ona yandan gitti. Ya üç yüz magnumu zaten attı mı? yüzde seksen zaten alıyorsun. Alırına gelirse hayvanın. Bak bu da boynuna gitti muhtemelen. Boyun tarafına, sırt tarafına gitti. İki tane attım. Ama aynı hayvan değil muhtemelen bu ikinci attım. Bizden o belli olacak zaten. Zaten muhtemelen o yöne doğru gideceğiz. Aa, yemedim lan o. Ya bakalım. Harbiden düşmedi ya iz. Ana kanı düşmüyor yani. Enteresan. Buradan karşı. Aha. Aa. Çok iyi. Çok güzel hayvan. Oo, mitik. Bak git. Bak git, öldürürüm seni. Git. Gelme bana. Agresif mi? Agresif. İnşallah şunlar kaçmadı. Oo, mitik nerede? Ha, şurada. Güzel. Kaç klası? dokuz. Tamam. Bizim tüfekli dokuz vuruyor zaten. üç yüz on üç yüz kırk metre. Yaklaşabildiğim kadar yaklaşayım şuna. Bunu da alalım. Normalde bu avda bir de kaplana dönmeyi düşünüyorum ama şunu da alalım. Yukarı doğru. Gerçi şu vurduğumuz hayvanlar var. İki tane arkada da kaldı. Uş uş uş. Boynuzlara bak. Boynuzlara bak. iki yüz elli iki yüz yetmiş metre. Temiz atışımız var mı? Bir saniye. Temiz atışımız olur ya buna.
Var. Çok güzel atışımız var ona. Bakayım başka mitik var mıymış bu? Aa, bak şurada da bir tane mitik var. Önden koşuyor. Bak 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 bak. Nerede o? Nereye gitti? Bu değil. Yattı. Mitik yattı. Ya inşallah var ya mermiyi sıkıldı ama klası dokuz yani bunu. Bu ne? Gelen bizim üstümüze. Ama o tavşan. Ya bunu zaten tamam, mermiyi kabul edecek muhtemelen. Çünkü klas dokuz dedi. Tavşan burada bir yerde mi? Yok. Yani inşallah hayatı organa gitmiştir ama güzel attığımı düşünüyorum. Atışım çok temiz olduğunu düşünüyorum. Bakalım puanı ne verecek. Bu arada arkadaşlar beğenip abone olursanız çok sevinirim. Çünkü telif yiyoruz, onu oluyor, bu oluyor, izlenmemiz düşüyor. Ne kadar beğeni, ne kadar yorum yaparsanız o kadar çektiğimiz videolar ön plana çıkıyor ve bizi izlemek isteyenler ve yeni izleyiciler bizlere katılıyor ve beraber oyun oynama fırsatı sağlıyoruz. Skype adresim zaten profilde, e, var. Oradan beni ekleyerek direkt beraber de oynayabiliriz, bilginiz olsun. Altın. Çok güzel atış. Baksana boynuzlara abi, çok iyi. Ulan var ya az daha şey olsa böyle puanı baksana altmış yedi altmış iki ya, bir şey yok ya. Hani böyle valla beş puan falan, beş puanımız olsa tertemiz direkt elması da alıyormuşuz ama olsun, bu boynuzlara elmas sayarız abi. Sayarız. Bu hayvanı hasat edeceğim ya. Şu ayıyı ekarte edip bu ne? Püsküllü ördek. Melanistik bu ama ya. Melanistikini vermek istemiyorum. Bu albino, onu da vermeyelim. Ee, kahverengi ayım çokmuş benim. Aslında şu griymiş. Bu ayı neymiş? Kahverengi, kırmızı kahverengi, gri. Bu ne? Tarçın. Bunu ekarte edeceğiz. Mecbur. Ondan sonra Güzel. Şimdi incele dediğimizde de bir de inceleyelim şöyle güzel bir şekilde hep beraber. Boynuzlar falan. Çok iyi oldu abi. Bunu aldık. Kabul ettik bunu. Arkada bir tane bıraktık dedik ama süre de geçiyor. Bizim burada başka atışımız yok değil mi? Yok. Aslında şöyle şuradan gidip o ne lan? Ya kanka sen bana niye geliyorsun ki? Git daha. Aha. Haydi Bengal kaplanı. Aa, hep de. Tüh ya. Lan deli. Bak bana saldırma ha. Ya kaçıyor. Kaplanın sesini duydu ya, ona kaçtı. Kaplan. Aha. Kaplana gidelim dedim. Duydu herhalde, bize doğru geldi. Kaplana teyip var mıydı ya kaplan sesine? Dur bakayım mı? Tweet Fox. Hmm. Yoktu değil mi ya? Ne oğlum ya? Saçma saçma sesler koymuşlar ya. Şöyle ayak izini takip edelim. Arkadaki mandayı bıraktık. Yapacak hiçbir şey yok. Şu kaplanı net bir yerde bir yakalarsak var ya, düşürürsek üf, çiçek gibi olur. Ha. Bir saniye. Burada. Köpek başını hırlamaz. O ayak sesini duydum. Burada burada. Gördüm gördüm gördüm. Oo, önemli. Kaç bunun klası? dokuz. Dur dur dur, bunu üç yüz magnumla tek atış. Çok güzel. Kaç. Allah belanı verme. Burada dur, düşecek mi? Düştü mü? Dur, düştü. Tamam. Bizi şurada doğ-, doğsak bizim çadırda, oradan gölü takip edip onu gelir alırız abi. Çok güzel. Oğlum nereye gidiyor? Hey işte burayı tuttu. Oğlum nereye gittin lan? Deli. O kaplanı alacağız biz. Onun kaçarı yok. Şimdi kaplana vurduğumuz nokta şu bölgede bir yerde. Hemen abi hızlı bir şekilde. Hatta A T V'yi alacağım. Yani onu gerçekten merak ettim. Buradan geçebiliyor muyduk? Nereye gitti lan? A T V nerede? A T V nerede oğlum? Gelmedi. Niye? Aracınız geldi. Nereye geldi kanka?
Paramız mı yetmiyor? Ne oluyor? Neyse, sıkıntı yok. Tabanmaya devam. Belki önümüze manda çıkar. Onu avlarız. Sıkıntı değil. Almadık aracı yani. Vermedi aracı öyle. Belki de göldeyiz diye vermemiş olabilir. Bilmiyorum şu anda. İkinci atışı atsaydım zaten hayvanı vermeyecekti. O yüzden riske atmadım. İlk atışta bitirdim. Şurada önümüzde gene bir manda ses verdi. Yani bu bölgede demek ki kaplanla çalışıyor arkadaşlar. Onlar da aşağı iniyorlar ve indikleri zaman onları da avlayabiliyorsunuz. Demek ki bu bölgede sabit bekleseniz her türlü onu da alacaksınız. Ee, şu tarafta muhtemelen hayvanın olduğu, kaplanı vurduğumuz yer. Çünkü iz var. İzi de orada görmüştük. Lan tavşan bile iniyor buraya. Oğlum ne bereketli yermiş burası ya. Ne güzel yermiş. Tek tarafta dursan var ya, sen şu göl hizasını takip etsen, ileri geri yapsan, yani şöyle ve şöyle gidip gelsen her türlü güzel hayvanlar vuruyorsun. Tertemiz çiçek gibi. Allah. Hoş. Kanka sen çok düşüksün. Seni benim yakalamam lazım. Klasın iki. Sana benim atacağım tüfeğim yok. V R'yi de almadım üstüme. Aha bu ne? Da. Ben atmayacağım kanka. Az daha büyümeniz lazım. Kaplan bize vurmasaydı tek attı ya resmen. Allah tek attı bize. Çok da gitmişiz lan biz buradan oraya kadar. Ne ara gittik o kadar. Şöyle yapacağım abi. Köprüyü geçmişiz. Şuraya kadar gideceğiz. Ne kadar? Oo, bayağı da mesafe var ya. Çadır var mı? Bir de şu bölgede deneyeceğim A T V almayı. Aha bak geldi. Hiç sizi de sıkmamak için hızlı bir şekilde gidiyorum. Bunu merak ettiğim için biraz da böyle hızlı gitmek taraftarıyım. Çünkü güzel bir biliyorsunuz. Lap dedi önümüze düştü. Başka zaman olsa düşmez yani. Ben kaçacak zannettim yarı çarpı falan derken kaçmadı. Biraz öldürmeseydik iyiydi ama neyse. Muhtemelen kaplanı aldıktan sonra da kaydı bitiririm arkadaşlar. Ee, farklı oyunlar, farklı içerikler gelmesini istiyorsanız yorumlarda paylaşın. Ee, bir Valorant'tan da kayıt alasım var. Valorant paylaşımı da yapasım var. Bilginiz olsun. Belki bunu e, sadece Valorant ve C S G O'da yapabilirim. Bu tarz oyunlardan da isterseniz yorumlarda yazın. Onlarla da e, oynarız. Onlara da gireriz. Bilginiz olsun.
Şimdi işin en kötü tarafı. Kampını bulacağımız yer. Şimdi bir saniye. O kadar sıkıntılı bir durum ki bu. Tam göze bulmadık da işaretleyebiliriz. Ama karşı taraftan vurmamız kampını. Ve gördüm sanırım. Evet, gördüm. Aynen. Hemen böyle. Hemen bak kuzu gibi yatıyor orada. Şimdi biz mi avcıyız, bu mu avcı? Yorumlarda paylaşın. Avı biz mi yaptık, o mu yaptı? O mu bizi avladı, biz mi onu avladık? Yorumlara yazın. Bakalım çoğunluk ne diyecek? Nasıl lan bro? Önemli zorluk. Portakal rengi. Aa, hiç derecesi yokmuş lan. Vallahi derecesi yokmuş. Ben bunun derecesi vardır diye düşündüm ha. Ama olsun. Av avdır. Hayvan hayvandır. Önemli olan vurmaktır diyelim. Tabii ki e, yeterince gerçek hayat için söylüyorum. Oyun için fark etmez. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar.